Acılı domates turşusu. Bunu damadıma yaptım. İki şişe. Acılı seviyor çünkü. Bunlar öbür damadımın. O acılı sevmiyor doğulu olduğu halde. Bunlar acısız. Bu bir tane de benim olsun. Evet. Bir hafta on gün sonra yenecek hale gelecekler. Siz de yapın diyorum. Şu an tam zamanı. Kışlık da yapabilirsiniz ama ben kışlık sonra yapacağım daha bunları hemen yemek için yaptım. Herkese afiyet olsun şimdiden yapacaklara. Arkadaşlar bugün şöyle acele acele kızım geldi, ona e, domatesli biber turşusu yapmak istiyorum. Giderken evine götürsün. E, yapılış aşamalarını size paylaşmak istiyorum. Denenmiş e, en iyi tariflerden bir tanesi benim. Şimdi e, kullandığım malzemeleri size söyleyeyim. iki kilo domatesim var böyle. Ondan sonra yarım kilo kıl biberim var. Bunlar tatlı. Damadım acı sevdiği için içine acı da biber de katacağım. Bunlar da acı. Ondan sonra şöyle limon tuzumuz var. Bir kaşık ondan ekleyeceğim. Şöyle e, iri tuzum var. Kaya tuzu. iki kaşık, iki buçuk kaşık da ondan ekleyeceğim. Artı şöyle bir üzüm sirkem var. Bunu kendim yaptım. Bakın şarap gibi harika olmuş. Ee, bir çay bardağı da sıvı yağım var. Kavanozlar hazır. Şimdi öncelikle domatesleri rendeleyerek işe başlayacağım. Ee, rendelemek daha güzel geliyor bana. Küçük küçük doğrayanlar da var ama biz hep rendeliyoruz. Rende de daha güzel oluyor. Domatesleri rendelemeye başlayalım. İkiye bölüyorum. İçleri görüyorsunuz gayet etli. Hepsini bu şekilde rendeleyeceğim. Şöyle bir de bir avuç kadar sarımsağım var. Onları da burada rendeliyorum. Bunları robottan da geçirebilirsiniz. Ben eski usul yapıyorum. Elimi rendelemeyeyim de. Kabukları da tam soymamışım.
Ay Allah. İnatçı. Evet, sıra geldi şimdi biberleri doğramaya. Biberleri ben daha evvelden yıkadım. Şimdi bunların bu başındaki sap kısımlarını kesip şöyle istediğiniz uzunlukta kesebilirsiniz. Bazıları çok incecik doğruyor. Ben çatala gelecek kadar olsun. Bana kafi. Evet, bugün biraz dağınık çalıştık. Şöyle. Ben sadece e, boyutunu göstermek için biberleri şöyle kafanıza göre kesin. Nasıl canınız isterse. Bunlar ince kıl biber. Acı değiller ama acı da katacağım içine. Damadım acı seviyor çünkü. Diğer damadım da sevmiyor. Ona da acısız yapacağım. Şöyle bu şekilde bütün biberleri doğrayacağım şimdi. Evet, domatesleri rendeledim. İkiye ayırdım. Böyle biri bu kapta, biri bu kapta. Çünkü e, bir kısmını acı yapacağım dediğim gibi. Domatesleri rendeledim. Biberleri doğradım. Burada e, üç yüz gram kadar tatlı biber. Burada da yüz elli iki yüz gram kadar acı biber var. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Sarımsağımızı rendeledim. Yarısını bu kaba koyuyorum. Yarısını diğer kabıma karıştırıyorum. Şöyle göstereyim de hı, diğer kabıma. Şimdi tuzunu ilave edelim. Buraya bir çorba kaşığı kaya tuzu. Diğerine de aynı şekilde. Sonra tekrar tuzlarını kontrol edeceğim. Efendime söyleyeyim. Buraya e, yarım kaşık, bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu. Buraya da aynı şekilde limon tuzu ilave ettim. Ve karıştırıyorum. Ayrıyeten maydanoz doğradım. Böyle ince ince bir kase kadar. Onları da ilave ediyorum. Pardon, bunun yarısını buraya alıyorum tekrar. Hı. Böyle yarım yarım olunca da böyle oluyor işte.
Şimdi sıra geldi sirke ve yağ. Sıvı yağ. Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağın yarısını buraya, yarısını diğerine ekledim. Ve yine bir çay bardağı kendi yaptığım üzüm sirkesi. Bakın harika. Yarısı buraya, yine yarısı diğerine. Diğerini de karıştıralım. Tuzunu ve limon tuzunu iyice emsin. Ve acı biberlerimi kaseye ekledim. Ve tatlı biberlerimi de şöyle iki avuç kadar ekledim. Evet. Şunun alabileceği biber bu kadar oldu. Şimdi bunu böyle karıştırıp birkaç saat bekleteyim. Ee, tuzunu, şekerini, ben tuzunu ve limon tuzunu iyice emsin. Sonra kontrol edelim bakalım. Diğerini de aynı şekilde yapalım. Tatlı olana biberlerimi koyuyorum. Ben şimdi buna biraz biber ilave edeceğim. Az oldu biberi. Bunu da böyle karıştıralım. Şimdi bu tatlı olan, bu da acı olan. Bunları biraz beklettikten sonra tuzunu, sirkesini kontrol edip kavanozlayacağım. Evet, turşumuz bekledi. iki üç saat yaklaşık. Bu acısız olan, bu da acılı olan. Rengini çok beğendim. Domatesler çok güzeldi çünkü. Evet, şimdi sıra geldi şişelemeye. Evet, tuzunu, sirkesini ayarladık. Tadını beğendim. Tuzu yerinde. Bekledi de. Şimdi sıra geldi şişelemeye. Evet. Şöyle bakalım buradan. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi kavanoza yerleştirelim.
Bu aparat büyük rahatlık oluyor. Etrafa sıçraması önlüyor, ön, evet, sıçramasını önlüyor. Bugün de sıcaktan konuşamıyorum. O kadar sıcaktı arkadaş yani. Neyse, şimdi doldurduk bakalım. Kafi. Şimdi diğer kavanoza geçelim. Bu acı olandı. Şöyle yapalım. Hmm, fazla oldu. Alalım şuradan birazcık. Evet. Biraz üstünden alalım. Çok oldu çünkü. Neyse, şimdi kapaklarını sıkıca kapatacağım. Kapaklar temiz ve passız olmalı. Evet. Turşumuz böyle. Şimdi acıdan iki tane çıktı. Şöyle. Evet.